Evet arkadaşlar, yine görevleri arıyoruz.
Evet, Johto'nun geri dönüşü dokuzda iki.
Evet, hadi yakalayalım.
Ya. Bunu yakalamıştı.
Evet.
Şunu yakalayalım bir. Evet.
Evet arkadaşlar, tekte girdi.
Tek de girmedi de. iki de girdi. Şimdi şuna bakalım. Şunu da alalım. O güzel, üç tane.
beş, beş yüz güzel değil.
Yani bu sefer hangi Pokemon gelecek? En sonuncu da yine efsanevi gelir.
Bakalım ne geldi.
Bunda efsane gelmez mi?
Evet, en sonunda. Bu ne?
Pinako geldi.
<laughs> Yakalandı.
Evet. İkinci görev de tamam. İkinci görev neymiş?
Üçüncü görev en son mu abi?
Hayır. Dokuz görev var. Üçüncü görevdeyiz. Bunu tamamlayınca yine video çekeceğiz.
Evet.
Hoşçakalın.
Ay. <laughs> Bay bay.